Ben bu eteği çok beğendim.
Güle güle giy canım. Göl kıyısında neler yaptınız anlatmadın hiç.
Ne anlatacağım, iğrençti. Köpeğin biri kovaladı beni.
Köpek mi? Nasıl yani?
Ormanda. Kocaman, canavar gibiydi. Babamla Eda gelince kaçtı gitti.
Peki Eda ile ne yaptınız?
Hiç, kızdırdı durdu beni. Gıcık şey.
Ne yaptı ki?
Kendini annemin yerine koymaya çalıştı. Ama annem olamayacağını söyledim ona.
Çok mu kızmış benim tatlı canım?
Ama bazen o da çok komik oluyor.
Öyle mi?
Hem biliyor musun, o da seviyormuş benim gibi pamuk şeker yemeyi. Çok komikti yerken.
Galiba sen onu benden daha çok seviyorsun. Yeni arkadaşın olduğuna göre beni de istemezsin artık.
Hayır, git dedim ona kaç kere. Ama dinlemedi ki beni. Gitmedi bir türlü. Ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum bir tanem.
Türkan Hanım, bekleyerek hayatınızı tehlikeye atıyorsunuz. Bakın, erken teşhis hayat kurtarır diye bizim bir sözümüz vardır. Ayrıca göğüs kanseri en çok tedavi edilebilen bir türdür. Bence hiç zaman kaybetmeden biyopsi yapalım. Aksi takdirde yenilgiyi baştan kabul etmiş olursunuz. Evet, kararınız?
Peki, yapalım.
Bunu yapmak istediğinizden emin misiniz Saadet Hanım?
Evet, eminim, lütfen.
Peki, nasıl isterseniz.
Feyyaz Bey, Saadet Hanım arıyor.
Saadet mi? Alo Saadet.
Feyyaz, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Çok iyiyim. Feyyaz, ben artık evime dönmek istiyorum.
Eve mi dönmek istiyorsun, nasıl yani?
Seni, çocuklarımı, evimi çok özledim. Beni gelip alır mısın buradan?
Gelirim tabii. Hemen geliyorum. Birazdan oradayım.
Geliyor.
Geç kalmadım değil mi?
Yaklaşık 10 dakika var efendim.
İyi. Hadi girelim.
Nihayet karşıma çıktın. Bu ihaleyi de bundan sonrakileri de kazanamayacaksın.
Bana ait olanlardan uzak durmayı öğrenmiş olman lazımdı. Dersini iyi çalışmamışsın.
İftira atarak mı beni sindireceğini sanıyorsun?
Ben kimseye iftira atmadım. Avukatın ölmesiyle de benim hiçbir alakam yok.
Göreceğiz. Yine de uyarayım. Dikkatli ol.
Bence sen dikkatli ol.